Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Trapezounta kalecisi Umut var. Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, zor bir maç oldu aslında sizin için. Özellikle ikinci yarı biraz daha dengeli geçti ama ilk yarıda bulduğumuz gollerle özellikle biraz daha rahat oynadık. Maça dört birlik bir skorla kazandık. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ya aslında maç ya bizim için iyi başladı. Gollerle başladık hatta. iki sıfır bir anda oldu maç. Daha da fazla atabilirdik bence. Çünkü çok pozisyon kaçırdık, çok pozisyon harcadık. Önceki maçlarda da bunu sıkıntı yaşıyoruz. Gol yollarında biraz sıkıntılarımız var. Ee, ama yapacak bir şey yok. dört bir güzel bir skor. İkinci maç için özellikle güzel bir skor. Hani ikinci maça yani bu yaptığımız hataları, hücumda yaptığımız hataları tabii telafi etmeye çalışacağız.
Umut, geçen hafta hiç gol yememişsin ki bu performansla birlikte haftanın kalecisi olmuştun. Bu hafta da e, yine sadece bir gol yedin Bilbao gibi bir rakibe karşı. Kendi performansını, sezon boyunca olan kendi performansını değerlendirmeni rica edeceğim.
Şöyle e, ilk hafta Neşeli Ayaklar'a karşı oynarken burada kaburgam kırıldı benim. E, sonradan yeni yeni toparlamaya başladım. Yeni yeniden e, sahaya çıkıp kendimi denemeye çalışıyorum. E, baktığımız zaman gol yiyen bir Trapezounta vardı. E, önceki sezonlarda oynadığımızda, kalede ben oynadığımda gol yiyen bir Trapezounta vardı. Ama savunmayla şimdi kalecinin arasındaki anlaşma iyi olduğu için artık bu gol yeme sorununu ortadan çözdük. Geçen hafta gol yemedik. Bu hafta bir tane gol yedik. Talihsiz bir gol yedik. Ama yine de skoru elde etmeyi bildik. Yani böylesi daha iyi. Haftaya inşallah yani turu geçen taraf biz olacağız.
Umut, yani e, sen kendi söyledin, haftaya tur geçen taraf olmak istiyorsunuz. E, bugün Trapezounta neyi doğru yaptı ve e, haftaya aslında bugün yaptığı çıkaran ne ders almak zorunda?
Şimdi bu hafta iyi yaptığımız şey oyun oyna, yani oyunu takım halinde oynamaktı. Her hafta bunu yapmaya çalışıyoruz ama bu hafta daha bir üstün bir takım oyunu vardı. Sadece yaptığımız hatalar hücumda bitirememek, golü bulamamak. Hani yaptığımız tek hata buydu bence e, maç boyunca ama takım oyununu sahaya yansıttığımız için takım çok iyi oynadı. Yani bütün arkadaşlarımın da ayaklarına sağlık. Gerçekten çok iyi e, çok iyi bir takım oyunu kuruyoruz. Özellikle kaptanımız orta sahada oyunu çok iyi yönlendirdi. Hani onun da payı çok büyük. Bütün e, takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık.
Umut, çok teşekkür ederim. Haftaya başarılar diliyorum.
Te- teşekkür ederim.